Teşekkür ederiz. Biz size bugün çiçek vermemiz lazım. Nasıl yapacağız? Yetki sende. Biz karışmıyoruz. Dışarıda gördüğünüz kamusal anlamda güvenli bir şekilde huzur, güven içinde yaşayabilmeniz için gerekli olan ne varsa gece gündüz aklınıza gelebilecek her işte ya ben ilgileniyorum, ya benim yerime arkadaşlarımız ilgileniyor, ya başkan bey ilgileniyor, ya başsavcımız ilgileniyor, ya rektör hocam ilgileniyor ama bir ekip olarak ilgileniyoruz. Tamam, biz burada bir ekibiz, hiçbirimiz tek başımıza bir iş yapmıyoruz. Ekip olarak Uşak ilimizin devletimiz tarafından sunulan tüm hizmetleri en iyi şekilde yerine getirmek için biz gayret ediyoruz. Bunu bugün biz yapıyoruz. Yarın nasip olacak sizler yapacaksınız. Tamam. Geleceğimiz size emanet.